Merhaba, benim adım Mustafa Öz. Bu kuzenim Hüseyin. Bu da ablam Ela. Size bir şarkımı tanıtacağım. Acıların çocuğuyum, babaannemin torunuyum. İstanbul'a gelemedim, hamburgeri yiyemedim. İkinci şarkım. Kutbun derininden, ninemin tuvaletinden, sifonu çektiğimden suç bana kaldı. Kutbun derininden, ninemin tuvaletinden, sifonu çektiğimden suç bana kaldı. Tuvalete gideceğiz, tuvalete gideceğiz, tuvaletteyim. Dağlar bayırlar olsun tuvaletten, hepsi hikaye tuvaletteyim. Size şimdi üçüncü şarkı, üçüncü şarkı.
Mustafa bu neden açılmadı? Mustafa! Bu neden açılmadı?
Şimdi Mustafa Öz'ün üçüncü şarkısına geliyoruz. Mustafa şu an dinleniyor. Mustafa şu an dinleniyor.
Çünkü vardı ya.
Mustafa kapatma, kapatma. Kaydımızdan sonra tekrar konuşuyoruz.
Kaydımızdan sonra.
Tamam, kapat kapat.
Bekle bekle bekle, yapma yapma.